Merhaba sevgili takipçilerimiz, Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin herkese. Bugün paşam bize balık yemeği yapacak. Evet paşam.
Merhaba sevgili dostlar. Hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar. Evet, bugün sizlere doğal antibiyotik içeren efendim balık ekşilisi yapacağım. Balık ekşilisini bir de benden izleyin. Benim stilimi görün. Efendim, bir de o şekilde denemenizi öneriyorum. Önce soğanlarımızı böyle jülyen jülyen doğrayıp tepsimize koyuyoruz. Efendim. 3 tane soğanımız var. Bir de ince var. 4 tane. Biz oldukça, mümkün oldukça balık yemeye gayret ediyoruz. Efendim, çünkü bu bir şifa deposu. Hele bu ekşili soğandır, sarımsaktır. Doğal antibiyotiklerle karıştırınca bir başka oluyor tabii. Geçen bir izleyicimiz balık çorbamı çok beğenmiş. Başka balıktan neler yapıyorsunuz diyor da. Balıktan biz yapmadığımız şey yok. Balıktan, hamsiden, ekmeğini, köftesini, her şeyini yapıyoruz. Çorbası zaten bir başka oluyor. Efendim. Yemeğini, her şeyini yapıyoruz.
Balıkların üzerine soğan koyacak mısın?
Koyacağım. Şunları da balıkların üzerine koyalım. Şu balıkları şöyle bir dizeyim. Efendim, balığımız tırsa. Şöyle şurayı da yakından gösterebilirsin. Soğanlarımızın üzerine dolaptan çıkarttık da donmuşlar biraz. Şöyle diziyorum onları. Yani ekşili bütün balıklardan olur. Ama bu tırsa yağlı bir balık. Efendim, bundan daha güzel olur. Bundan daha güzel olur sevgili dostlar. Evet. Üzerlerine de biraz soğanımızı koyalım.
Domateslerimizi koyalım.
Domateslerimiz
Dolaptan aldık.
yazdan dolaba koymuş olduğumuz domateslerimiz.
Hazır doğranmış.
<clears throat> Mümkün olduğu kadar yazdan dolaba koyuyoruz. Mevsim olmadığı için domateslerde tat olmuyor. Olsa bile çok pahalı. Domates, sebze bu kışın çok pahalı.
Aynen. Ellerim de dondu bu arada. Buzluktan çıkmışlar ya. Oh. Şu biberlerini de koyalım. Efendim doğranmış. Yine dolaptan aldığımız efendim Charleston.
Biraz kenarlara doğru çek domatesleri de ortası kabarık olmaz.
Biberlerimiz. Efendim. Şu domates fazla. Onun hepsini koymuyorum.
Değil değil koy, o şey sevilir.
Sarımsaklarımızı da şöyle bir kıyalım. Sarımsaklarımız. Efendim. Şimdi acı biberimiz. Acı biberlerimiz. Biz acıyı da çok seviyoruz sevgili dostlar. Acı da çok faydalı. Aslında sevmeyenlere sevmesi için kendilerini zorlamalarını öneririm. Efendim acı biberimiz. Oh. Efendim acı biberimiz. Şimdi üzerine şöyle birkaç dilim de patates koyacağım.
Patatesleri arasına sok ki şey etmesin, yanar onlar.
Yok çünkü patatesleri pülüm üzerine koymam lazım ki iyi pişsinler. Çünkü bu yani 30 dakikada pişecek. İçinde kalırsa patatesi sert kalabilir. Üzerinde kızarması lazım. Evet. Şimdi sevgili dostlar maydanozumuz. Maydanozumuz olmazsa olmaz. Evet. Oh. Şimdi limonumuz. Evet. Limonumuz.
Evet. Şöyle bir yakından göster. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Çıkınca efendim tekrar göstereceğiz size.
Suyunu yağını dökmedin hayatım. Evet.
Evet, suyunu şöyle bir bardak yağımız var, sıvı yağımız.
Çay bardağı.
Balık yağlı olduğu için az koyuyoruz buna. Efendim. Bir bardak da ılık suyumuz var. Oh, oh, tuzunu unuttuk biz bak.
Üzerine sep o suyla birlikte şey yaparsın.
Ya suyunu öyle yapacağız artık. Tuzunu unuttuk. Şimdi bazen böyle unutkanlıklar olabiliyor. Peki suyla beraber
Tamam, çok gerekmez.
efendim. Şimdi ılık suyla beraber tuzunu da ona erittik. Şöyle çok az daha bir su ekleyelim ona.
Tuz olan yerlere dök.
Öyle yaptım zaten, eridi içine. Evet, işlem tamam. Şimdi bunu fırına vereceğiz.
Evet.
Sen bunu fırına ver. Durdur. Tekrar. Evet, ekşilimiz pişti. Fırından alalım onu. Oh, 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 oh. Ne güzel koktu. Şunun güzelliğine bakın sevgili dostlar. Çok harika gözüküyor. Şimdi hemen ben bunun tadına bakmam lazım. Evet. Şöyle kendime bir servis yapayım. Oh. Oh, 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 oh. Evet. Çok da sıcak ama.
Afiyet olsun hayatım. Ye de tadını söyle nasıl oldu diye.
<laughs> Evet. Kokusu mükemmel. On numara. Harika. Sevgili dostlar, Başka videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Esen kalın, sevgiyle kalın. Bizi seyretmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar.
Evet sevgili takipçilerimiz, balık ekşilimizi yaptık. Servisinde paşam yaptı. Tadına da baktı, notunu verdi. Evet sevgili takipçilerimiz, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bol yorum yapmanızı rica ediyorum. Beğeni yapın, like atın. Kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum bizlere destek verdiğiniz için. Videolarımızı paylaşmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini açın. Çekmiş olduğumuz videoları attığımız anda size videolarımızın bildirimi gelsin. Bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, sonsuz sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.